O sizin arabanın önünde şey var. Et arabası.
İrem sen kaç yaşındasın? 8. Tamam, 7 oldu.
Koş koş.
Hadi.
Beşiktaşlıymış ya. Çok mu seviyorsun Beşiktaş'ı?
13 yaş. Abi sana oldu.
Çocuklar gelin buraya, koş. Koş.
Sen buraya bunları al. Nefes nefese kaldı buraya bak. Dur bu sana acele etme.
Gelin gelin.
Hatice abla buraya.
Bak hadi geçin oraya.
Tabii arka tarafa çekin.
Bir 7 yaşında kız. Bu kız verdiniz mi ona? 7 yaşında.
Kaç?
Bu 6 yaşında. Bu 6'dır. Şudur 7. Galatasaray. Aha ona Galatasaray geldi. Al bunu da.
Hadi gidin oraya gidin. Çocuklar, buraya bakın çocuklar. Çocuklar buraya bakın.
Benim arabamda şeyler de var.
Aç bakalım ablası şu adamı.
Biliyorsunuz 93 yılında burada bir katliam oldu. 25 tane şehit verdik. Bunlar destek amaçlı. Bura Doğu'nun çok köhne yerlerinden bir ilçesi olduğu için çalışmalarımızı burada yürütmek istedik. Burada bir et dağıtımı yaptık, kıyafet dağıtımı yaptık. Ondan sonra oyuncak dağıtımı yaptık çocuklarımıza. Biz de buradayız, biz de varız. Bizim çocuklarımız, kendi çocuklarımız. Destek amaçlı çalışmaları yürütüyoruz. Şu ana kadar 387 çocuğu giydirdik. Yani bu bayram için 387 çocuk giydik. 500-600'ün üzerinde oyuncak dağıtıldı. Yaklaşık 2 tona yakında et dağıttık biz. Nereden geldi deseniz, sizin gibi dostlarımız var. Dostlarımızın sayesinde Almanya teşkilatından geldi. Yurt dışında gurbetçilerimizden geldi. Gurbetçilerimiz dağıttı. Yurt dışındaki gurbetçilerimizden Almanya, İngiltere, Fransa, Hollanda. Bizim 9 ülkede genel başkan teşkilatımız var. Genel başkanlarımız var. Oradaki gurbetçilerimizden yardım geldi. Kurbanlık bağışında bulundu. Biz de burada bunun organizasyonu yapıp dağıtımını yapıyoruz.
Allah kabul etsin. Hedefimiz her şeyden önce Allah rızası için. Her şeyden önce Allah rızası için. Yaklaşık anda bir yıldır görevi üstlenmişiz. Bir yıldır çalışıyoruz. Daha önce neler yaptık, daha sonra neler yapacağız kelimesine gelirse. Biz burada odun dağıttık, kömür dağıttık, gıda dağıttık, giyim dağıttık. Biz bunları burada yaptık. Biz bunları Allah rızası için yapıyoruz. Amacımız o. Yani biz bu dünyaya değil, yerin altındaki dünyaya çalışıyoruz. Başka bir hedefimiz yok bizim. Mutluluktan gözyaşını gördüm. Cenab-ı Allah her insana nasip etsin bunu. Bunu yaşamak lazım. Bunu görmek lazım. Bu duyguyu tatmak lazım. Ama çoğu insanımız hakikaten biraz uzak duruyor bu konuya. Gelip buraları görmeleri lazım. Yani bura hakikaten, ben buraya ikinci gelişim oldu. Buranın imkanları çok zor. Çok çok zor. Her konuda çok zor. Yani gelip görmeleri lazım. Yardımcı olmaları lazım. Buradaki çocuklara özellikle bir el atılmaları lazım yani. Atılmasa olmuyor. Okulları olsun, giyimleri, kuşamları, yemeleri, içmeleri. Yani çocuk bizim çocuğumuz. Bakmamız lazım. Ben de bir babayım.
Almayın, almayın. Almayın. Tamam, tamam. Bakayım elini kaldır. Elini kaldır.